14 milyon emeklinin gözü kulağı Ankara'daydı. Ankara'dan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan emeklilere yapılan zamı açıkladı. En düşük emekli maaşı 10 bin lira oldu. Biz de sokakta emeklilere yeni maaşlarla ilgili görüşlerini soracağız. Halk54 farkıyla o röportajlar ekranlarınıza gelecek. Ne kadar oldu biliyor musun?
Ya benim emekli maaşım 10 bin lira oldu diyelim.
İyi mi?
Herhalde iyi. İki kişiliktir emekli maaşı.
Soruyorum işte yani.
İki kişiliktir. Çoluk çocuk bakmasın değildir. Bir karı bir koca. Eğer karı koca da ikisi de emekliyse zaten fazla. Ama bir bey emekliyse bir hanım ile bir kendine rahat rahat yeter.
Kira var mı?
Kira olsa da yeter. Bir insanın yiyeceğini de ya günde 100 lira, 200, 150 lira.
İşte sen değerlendir onu soruyoruz.
Ay bunu diyorum.
Yani sonuçta emekli yaşlı adam iki kişidir daha, dört kişi değildir.
Günde bir insanın 200 lira. Tamam. Günde 200 lira masrafı olsun.
Tamam.
Ayda eder 6 bin lira. 3 bin 4 bin lira da kira verdiğini varsayalım. 10 bin lira birazcık idare eder. O da O da
Söyle buradan teşekkür ediyor musun Cumhurbaşkanı?
Benim diye 10 tane diye çocuğum var diye.
herhalde canım kime teşekkür ederim?
Bazısı 10 tane çocuğum var diye.
Sayın Erdoğan'a teşekkür etmeyeceğim de kime edeceğim?
Bak emekli maaşları.
Söyle işte diyor.
Allah razı olsun.
Ormanı bol olanların 10 tane çocuğu olur.
Ne diyeyim?
Neden?
Ama yetmeyen de torunumu bakacağım, şeyimi bakacağım, bakacağım.
Sobayı sabaha kadar yakarsın, kadın çocuğa kalır. Tabii 10 tane de olur, 20 tane de olur.
Yok iki tane hanımım olacak bakacağım.
Bunun sonunda o mu taşıyacak?
Emekli maaşlarını soruyoruz. Yeter mi 10 bin lira?
Ben AK Parti'nin 20 senelik üye, 21 senelik
Vallahi yetmez, ne yeter?
Ha yeter diyor bak amca.
üye.
Bak ben bunlara kaç para verdim? 1 milyar para verdim.
Al bak.
Ya niye yetmez diye biliyor musun?
Emekli maaşları 10 bin lira oldu.
10 bin lira oldu, 10 bin lira kaç kişiye yeter mi?
Boşu boya kullandıkları için yetmez.
Dur dur amca dur.
Boşu boya kullandıkları için yetmez.
Dur amca dur dur bir dur. Bir dinle.
Bir veririz, bir yiyecek, bir yemek, bir içmek, bir şey almayacak. Bak, kira yok şükür ama yetmez ki.
Kira var mı?
Değer yok, paranın değeri kalmamış. Ne yapacağız şimdi? Biraz da yani idare edecek.
7500'den düşük emekli maaşı şimdi 10 bin lira oldu.
10 bin lira neyine yeter? Diyeyim ki bak bu laylon aldım, 1000 liram gitti.
Yetmez diyorsun yani.
Vallahi yetmez.
Helal.
Ya amca yeter
Ne
İyi de,
diyor.
yiyecek?
iyi de yenge 10 bin lirayla sen kaç kişiye bakıyorsun?
Biz kaç kişi ya, misafir oluyor, kızlar oluyor, gelen giden oluyor.
Kaç kişiye bakıyorsun? Bir saniye, bir saniye bak, bir saniye.
Neyine yetecek?
Ekrana gir.
Açtan ölür müyüm? Ben ekmeği yemesem
Ya, bu kızlar gel.
Ne diyorsun? Kaç para olsun emekli maaşları? Bu 10 bin lira yetmez diyor.
Vallahi 15 lira olsun.
15 lira.
Ha, 15 lira idare ederiz.
Yetecek mi o zaman? Var mı?
Adam olarak çok bile emekli maaşı 10 bin lira. Yeter.
Kaç para emekli maaşı alıyorsun?
Ben mi? 10.800.
Yeni mi oldu?
Ha yeni oldu şimdi son şeyde karar bağlandı.
Cumhurbaşkanı açıkladı.
Bağkurluyum ben, Bağkur.
Tamam.
Ha.
Nasıl, yeter mi para?
Yeter tabii abi ya. Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Parayı karı kız peşinde, kumar peşinde, alem peşinde harcırsan yetmez. Bunlar böyle. Ama parayı yiyeceği içeceği harcarsan yiyeceği içeceğiyle para bitmez. Gayrimeşru yollarda parayı harcayanlar kumar, alem peşinde, rakı peşinde harcayanlara yetmez.
Nasıl olacak ya?
Ya nasıl olacak dayı?
İşte konuşalım onu söylüyorum.
Bak bak.
Abi nasıl olacak? Zaten yerleştirdi bize. Ne olacak? İyi değil abi.
Gel bak.
7,5 lira zaten paramı alıyorum.
Tamam.
Tamam mı? Onu 3 lira versen ne olur? Hiç vermezsin. Ben kaç senedir emekliyim biliyor musun?
Aa, bu abi yetiyor diyor.
Bana yetmiyor.
Gazeteyi de düşün bak ne halde insanlar.
Sen kira kaç para?
Bak Türkiye yaşıyor.
Kira kaç para dayı?
Bunlar niye geri kafalı insanlar ya?
15 lira. Ha?
Çok olmuş.
Nasıl çok olmuş abi?
Bizim insanlara hak. Az versen de A parti diyor. Çok verse de A parti diyor.
Peki bugünün şartlarında normal mi yani?
Normal olur mu yani bunu? Ben o bilinçli konuşmuyorum.
Sen söyle işte, sana soruyorum.
Ya sorsan ne olur, bir çare mi var yani? 10 bin lira ne olur şimdi? Ben de 10 bin lira. Akşam çektim 7500 lira. 15 bin lira verse ne olur?
Kira var mı?
Bir arabanın yağını değiştim 3 ay önce 1200 lira, şimdi 1800 lira. O 3000 lira verecek, ben 30 yere 100 liradan koy işte, ne koyarsan koy. Ama insanoğluna iyi yapıyor. Ne kadar binersen o kadar iyidir.
10 bin lira neye yeter?
Size soruyorum işte, siz söyleyeceksiniz ya.
Ben de yeni emekli oldum ama hiç mutlu değilim yani.
Ne kadar bağlandı emekli maaşı? Bağlamaya başladı mı?
En düşük emekli maaşı neyse o işte 10 bin lira.
10 bin.
Evet.
Peki bunun içinde kira vesaire ne var?
Ya kira falan yok da yani pazara bir gidiyoruz. Azar azar her şeyden.
Yumurta kaç para bu konu?
En ucuzundan aldım tabii ki.
O da 100 liradan aşağı değil.
Yani çok ucuz olan her şeyin ucuzuna kaçıyoruz.
Peki ne kadar beklentiniz vardı?
Az az.
Yani ne kadar olmalıydı?
En az asgari ücret olacaktı.
17 bin lira.
Evet.
Çok güzel diyor.
Yeterli olur mu?
Tabii tabii yeter. Bizim millete yeter ya. Ne var ki Türkiye'de ya? Cennette yaşıyoruz.
Sana yeter mi? Millete değil sana.
Bana yeter. Oho yetiyor artıyor bile.
25 bin lira alıyor. Yeter tabii.
Ha. Ben sana bir şey.
Kaç para alıyorsun?
He?
Kaç para alıyorsun?
25.
Niye öyle?
He? Niye? Ben yüksek, zamanında yüksek ödedik ki yüksek aldık ha.
Ağır bakımdan emekli.
Ama ne var? 10 bin lira yeter, bana ayda ayda yeter.
25 bin lirası sana yeter o zaman, diyecek bir şey yok.
He, yeter. Yani ama şu var, Türkiye'de adaletsiz var.
Peki başkasına 10 bin lira yeter mi?
He?
Başkasına 10 bin lira.
Yetiyor ki AK Parti'ye oy veriyorlar.
Bir şey.
Yeter ki AK Parti'ye oy veriyor. Yetmeyen adam vermez.
Yok şimdi Tayyip'e söyleyelim. Tayyip desin ki, Tayyip desin ki bu yetiyorsa onlar 1 liraya çorba içiyorlar.
Söyle buradan.
3 liraya kuzu kavurma yiyorlar. Kaburga yiyorlar. Biz ne yiyoruz? 65 liraya çorba içiyoruz. Yeter mi?
Doyuyor musun?
Mümkün mü ya? Onların karnı aç. Bizim karnımız tok.
Şöyle sorayım. 10 bin liraya ne yapabilirsin emekli olarak?
10 bin liraya ne yapabilirim? Sigara oldu 52 lira.
Sigarayı geç abi.
Ev kirası oldu 10 lira. Nasıl geçineceğiz?
Geriye zaten bir şey kalmıyor.
Yani.
Çalışmak zorundasın.
Yok çalışsan ne olacak? Bütün imkanlarını alıyor zaten elinden. Hayır. O kadar bağırıyorlar.
Peki ne olmalıydı emekli maaşı? Şimdi meclisin lokantasından örnek verdim.
Şimdi ben şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben.
Maaşı söyledim.
Asgari ücret 2700 lirayken emekli maaşım 3085 liraydı. Şu an asgari ücret 17.000 lira, emekli maaşım 10.000 lira. Hak mı adalet mi?
Allah'a havale diyorum.
Biz bir marulu 20 lira alıyoruz. Bir marul 20 lira olur mu? He? Artık.
Peki kaç para olmalıydı emekli?
Valla ben kirada bak şimdi 5 milyar veriyorum. Adam diyor 10 milyar vereceksin. Mart'tan sonra 10 milyar.
Ailen şimdi 10 bin lira.
Valla ben emekli de değilim. Emeklim yok. Vallahi emekli değilim. Billahi emekli değilim. Emekli olsaydım neyse.
Nasıl geçineceğim peki?
Çalışıyorum, hamallık yapıyorum, işçilik yapıyorum. Bir gün çalışıyoruz, 10 gün çalışmıyoruz. Ne yapacağız bilmiyoruz vallahi.
Sigorta falan ödüyor musun?
Herkes... Yok vallahi sigortam yok.
Senin emekliliğin yok o zaman.
Vallahi emekli de yok, hiçbir şey de yok. Yok vallahi.
Kaç paraya çalışıyorsun ayda?
Ayda değil. Bizimki ayda, keşke ayda olsaydı. Ne ayda?
Günlük mü?
Bir gün çalışıyoruz, 5 gün çalışmıyoruz. 10 gün çalışmıyoruz. İş günü, piyasa hamallık yapıyoruz yani.
Yevmiye kaç para?
Yemeğe 1 milyar. Ama devamlı olsa ayda 30 milyar. İyi. Bir gün var, bir hafta yok.
Eyvallah.
10 gün yok.
Ne diyoruz?
Emekli başı Allah kahretsin, ne diyeceğiz yani bunlara? Şeye yetsen ya, her gün şu parkta sabahta hiç yemeden yetmez, gene yetmez kardeşim. Bitik bir durumda yani, rezalet, rezalet.
Kaç para bekliyordunuz?
Rezalet bekliyorduk. Ha?
Kaç para bekliyordunuz?
Yani en az 14 yapar diyorduk yani. Ben öyle tahmin ediyordum ama hepten %8 vereceğim dediler, herkes öyle söylüyordu. Onu bile veremedi yani. Onun için çok rezalet. Artık iyice kabak tadını çıkardı bu hükümet yani.
Ya bir de seçim üzeriydi, beklenti de yüksek yani belki biraz daha.
Rezillik. Tabii ki yüksekti. Onun için ama muhalefet partilerinde de bir hareket yok. Yani bir korku salmış. Yani illa bu gitmeden hiçbir şey olmaz yani kazanamayız, bozamayız diye aday da çıkaramıyorlar. Öyle bir rezalet de var ayrıyeten yani.
Ankara açtı her bir şey gol.
Ne bileyim nasıl olacak bilmiyorum.
Açıklandı.
Abi ne olacak?
Şöyle dön ekran versin abi.
Ne olacak? Dalga geçiyor.
Yeter mi?
Yetmez, ne yetecek? Kiralar aldı başını gidiyor. Her şeye zam.
Kaç para kira verdin?
He?
Kaç para?
Kiralar sonra uçtu kiralar, ne yapacağız?
Kaç para kira verdin?
Ben mi? 15 milyar kira veriyorum. He, ne alacak? O 10 milyarla ne olur?
Üstüne çalışmak zorundasın.
İşte çalışmam lazım işte.
Kaç para bekliyordun yani? Kaç para açıklanacak bekliyordun?
Abi 13-14 lira bekledik.
O da olmadı.
Ha, olmayınca işte böyle kaldık.
Var mı söyleyeceğim bir şey burada?
Abi Allah Tayyip ve şey versin. Ne yapalım, bir şey yapamayız. Kendileri düşünsün.
Ne olacak yani böyle bu şartlarda?
Allah bilmiyorum ne olacak. Allah'a havale ettik. Ne yapacağız bir şey yok.
Ya Haziran'ı gösterdi. Haziran'da biraz daha arttıracağız diyor.
Ya hiç tahmin etmiyorum abi. Hiç tahmin etmiyorum abi.
Seçim sonrasına.
Hiç. Allah sonumuzu hayırlısı.
20 seneye yakın bu Tayyip denen adamı destekliyordum.
Buldun mu?
Şu andan itibaren babam mezardan çıksa desteklemem. Bunca sene bizi bu 20 senedir kandırmışsın demek ki. Benim memur emeklisine farkım ne ki madem bana yüzde bilmem 42 verip bir de emeklilerin senesiymiş bu sene. Vay anasını, demek ki biz 100 bin lira maaş alıyoruz o zaman.
Kaç para bekliyordun sen şu kadar açıklanır diye bir rakam var mı?
Yani en azından aynı eşitliği bekliyordum. Yani o bile yeterli değil ama. Madem onu verdin o zaman ötekileri nasıl ayrı tutabiliyorsun? Yani onlar başka bir yerde mi yaşıyor? Onu anlamadım ben.
%49 yapıyorlar öbürlerine.
%49 yeterli değil. Ama verdin madem SSK ile Bağkur'u niye 42 bilmem neye getiriyorsun? Neymiş? Temmuz'daki arayı kapamak içinmiş. Ne alaka? Ben en yüksek yerden ödedim. Ben kamudan emekliyim, askeriden emekliyim. En yüksek tavandan prim ödendi benim adıma.
Onu soracaktım. Senin sigorta primlerini kim ödedi?
Ben ödedim, kim ödeyecek ya?
Yani emekliler o da hakkın ya.
Yani o bana bağış yapmıyor. Benim 25 sene ödediğimi ben almaya çalışıyorum. Alabilirse. Alamıyoruz ki. Bak ne diyorum sana, 20 sene ilk döneminde desteklemedim. Ondan sonraki dönemlerinde hep destekledim.
Gel abla sen de katıl.
Şu andan itibaren asla ve asla babam çıkılsa Tayyip senin babanı mezardan çıkaracak deseler vermem ben. Bu kadar.
Çok kötü.
Değil mi?
İyi olur mu? Ben şimdi 2004 senesinde 850 lira aylık alırken asgari ücret 380 liraydı.
Söyle işte yani. Evet abi.
İki kat daha fazla da maaş alıyordum. Şimdi asgari ücretin altında kaldık biz.
Peki kaç para olur diye bekliyordun? Yani beklettiler ya böyle açıklayacağız açıklayacağız.
En az 15.
15 bekliyorum.
En az 15 bekliyordum. Veyahut da biraz daha fazlası asgari ücret kadar bekliyordum.
Şaşırdın mı yani bu 10 bin lira olunca?
Mesela biliyordum böyle bir şey olacağını. Yani şaşırmadım.
Ama Haziran işareti. Haziran'da bunu dengeleyeceğiz dediler.
Ya ama neden zaman o zamana getiriyorsun? Şimdi asgari ücretler maaşı eridi. Emekli insanlar maaşı erimedi mi?
Geliyor tabii yani.
Hep herkesin parası eridi bitti.
Bir yandan dolar artıyor, alım gücü farklı oluyor.
Evet. Altın 2000 lira geçti altın gramı. Böyle saçma şey olur mu?
Gel amca.
Yani bunları şimdi ben hep hükümete bağlıyorum.
Emekli maaşını soruyoruz. Yeter mi?
Hükümete bağlıyorum bunları.
10 bin lira oldu.
Daha Cumhurbaşkanı dedi ki mesela bu şey Cumhurbaşkanı olmadan önce olduktan sonra değişti.
Ha?
Çok değişti yani. Yazık günah bu kadar insan.
Kızgın mısınız yani?
Hem kızgınım.
Kızgın mısınız? Sandık başına nasıl gideceksiniz?
Kesinlikle oy vermiyorum. Kesinlikle yemin ediyorum AK Parti'ye daha oy yok. Nasıl bir zaman Anavatan Partisi çöktü gitti kayboldu. Bu da öyle olacak.
O vermiyor ama ben veriyorum tabii.
Sen
Ben AK Partiliyim. Evet, memurlara doğru tamam az verdi ama onlar da oturduğu yerde para kazanıyorlar yani.
kimler?
Emeklilerimiz babam işte oturduğu yerde para kazanıyorlar.
Ama niye ama prim ödediği lazım? Niye oturdu?
Olsun.
Olur mu?
Bence Tayyip'ten başkası yalan diyorum.
Ya ödediği primin şey karşılığını bekliyor tabii.
Olsun, onlar da geldi gidiyor artık. Bir ayağı çukurda yeter, artar o para onlara.
Ya aynı duruma yarın sen Düşeceksin ya.
Olsun.
Emekli olduğun zaman.
Olsun. Tayyip bir yana, dünya bir yana. Benim de durumum çok iyi değil ama seviyorum adamı yani.
Bak şimdi. Sen biz siyasi lideri konuşuyorsun, biz emekli maaşları konuşuyoruz. Farkımız bu yani. Bu adam prim ödemiş, primin karşısında bugünün şartlarına göre maaş beklentisi var.
Onu da veren o zaten.
10 bin lira değil de 15 bin lira bekliyor mesela. 15 bin lira olmuş olsa daha
Olsun. 14 alsın, ne olacak ki? Bence iyi verdi.
Peki parasız yaşanıyor mu?
Yaşanmıyor.
O zaman
Benim de durumum mesela iyi değil. Ama şükür Allah evim var. İyi kötü geçiniyorum.
ne zaman yaptın onu?
4 sene önce, 4 sene önce yaptım.
Geçmişten onlara yap.
O zaman yaptığımda bir çimento 22 milyona bitirmiştim evimi.
Şurada bir
Şu an pahalı, evet.
yani 2-3 sene önce biz bir hayat pahalılığı konuşuyor muyduk?
Konuşmuyorduk ama elimizden yapacak bir şey yok ki.
Düzelirse herkes için düzelir.
Ya hayır, asla düzelmeyecek. Daha beter olacağız, düzelmeyecek.
Ya AK Partilisin sen, nasıl o?
AK Partiliyim ama düzelmeyecek. Bu sistem böyle gidecek.
Ne yapacağız o zaman?
Parası olan yaşadı, ya, kenarıya koyan, ben koydum kenarıya. Biriktirdim, koydum. Hap vurup hap savuracaklarına onlar da kenara koysaydı.
Yani bu şey mi? İsraf mı var? Ondan mı zam
İsraf tabii, israf. İsraf, bence israf. Ben kadın halimde 3 tane erkek çocuğum var.
Nurettin abi.
İkisini okuttum. Evlendirdim, baklandırdım. Kadın halimi israf, kenara koyacağım. Sigara da içmiyorum.
Bir dedi 5 milyon size şey vereceğiz, ikramiyet vereceğiz.
İzlenmeler iyidir.
Aldım mı ikramiyeyi?
Dolandırdı, dolandırdı, vermedi. Şimdi de ben o parayı kendim yatırmışım, Bağkur emeklisiyim.
Tamam.
Prim ödedim 20 kaç sene. Şimdi aldığım 7,5 milyon.
Şimdi 10 bin lira yaptılar.
O sadaka
Yeter mi?
Ne kadar prim ödedin ki sen amca?
15 milyon yapması da o 7 milyon yapması lazım. Kanun onu söylüyor.
Kaç yıl prim ödedin sen?
Sen primin ne kadar ödedin?
Prim 23 23 sene 9 ay 9 gün.
Sen üst düzeyden mi ödedin, alt yüzeyden mi? Ne ödedin? Tam ne ödedin?
Bağkur, Bağkur diyor.
Bağkur.
Hem de Bağkur.
He.
Şimdi primlerin dönemleri var. Prim sayıları var
En son prim
Nurettin abi.
abi.
400 bin lira ödüyordum.
Düşük alırsan, düşük prim ödersen düşük fiyat alırsın maaşında. Büyük prim ödersen.
Yok, ben yüksek prim veriyordum. En yüksek prim veriyordum ben.
En son kaç para
12.
Ama şimdi
yatırdın para?
basamadaydım ben.
SSK ile Bağkur aynı eşit olmadığı için
12. basamakta.
Ben 12. basamada emekli oldum. İyi, Allah razı olsun.
Allah bereket versin diyeceksin, çok şükür diyeceksin, geçeceksin abi.
Yine Allah öyle tabii ki ya.
Aynen, yapacak bir şey yok.
Öyle diyeceğim ben.
Şimdi primler önemli. Bunun hani alt seviyesini ödediğinde düşük maaş alıyorsun. Benim çevremde çok var. Yüksek prim ödersen yüksek alırsın.
Şunu soracağım.
Aynen.
Hanımefendi, bugünün şartlarında 10 bin lira yeter mi emekli?
Gir gir.
Şimdi tekse yeter. Amca tekse yetiyor.
Tek
Yenge varsa da yengeyle yetiyor.
Maaşı yok, bir şeysi yok.
Geçmiş dönemde bir kişi herkese bakıyordu. Şimdi bir kişi herkese bakamıyor.
Şartlar onu gerektiriyor abi. Yani gidişat da iyi değil ama elhamdülillah diyoruz. Çok şükür diyoruz. Aynen. Çok şükür diyoruz. Geçiyor.
Bana lazımdı gittim ufacık bir şeydi. Kaç lira istediler biliyor musun? 750 bin lira.
Ne yapacaksın karttan ya?
Sim kart bozuktur, değiştireceğim.
Bozuk diye değiştireceğim.
He.
750 lira mı istedin?
Almazlar 750 ya. Ben niye alsınlar ya?
Ne kart? Almadım ben.
Öyle yapacağına 40 artı başka hata 100 lira. Sen de işin şey tarafına kaç. Tabii.
Ne kartı Pratik kart.
100 lira. He, en
telefon kartı. Telefon kartı.
Telefon kartı her yerine alırsın.
Hadi hadi gene iyisiniz. 10 lira yaptılar maaşları.
He, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bol bol yiyin işte bak vallahi.
Biraz daha olsa daha iyi olurdu ama.
Ya gözünüz doymuyor arkadaş. Yattığınız yerde 10 lira alıyorsunuz daha.
Daha önceki vermiş oldukları 5000 lirayla umre yaptı arkadaşlar, emekliler. Şimdiki vermiş olduğu emekliye zamla dünya turu yapıp en azından dünya gördüler. Demek istediğim bu. <laughs> Biraz ironi yaptım anlarsan.
Yok anlamadım, anlat da ben de dinleyeyim bari.
Şimdi daha önceki almış olduğu 5000 lirayla arkadaşlar daha iyi, daha güzel, iyi oldu dediler. İyi olmasının sebebini marketlerde ve pazarlarda kendileri de yaşadılar. Önceden eşlerine verip pazara git şuradan bir şey alıyorlardı. Artık eşleri bile pazara gitmek istemiyor. Bana verdiğin parayla sen git diyor. Doğru mu?
Ama niye ama sebep?
Enflasyonda <laughs> sebebi mi abi?
Kullandığın kaç para?
Sen benle denk düşemezsin bir kere abi. Sen benle denk düşemezsin.
Telefonu çıkar.
Çıkartayım mı?
Çıkar telefonu.
Çıktı karşıma ana. İstiyor musun?
Kaç para o?
1 lira, 1 lira, 1 lira.
Allahu Teala böyle bir devlet.
Şimdi var mı?
Şükür, şükür.
Telefon var mı?
He?
Amin, amin.
Var, ben 1 liraya aldım. İkinci el. Ne var? He?
Soruyorum işte.
Kullanıyorum işte bak, görüntü de alıyorum.
Ya bak mevzu Önceden mahalle bakkalları vardı, market zincirleri yoktu.
7,5 benim telefon.
Önceden bu arabalar bir taneydi, gidiyordun geliyordun, çoğu insan yayan gidiyordu. Teknoloji yoktu, kılık kıyafet yoktu. Bir emekli maaşı babam 7 kişiye baktı, hepimizi de okuttu elhamdülillah. Şu an şartlardan dolayı artık dijital şarta döndük. Herkesin cebinde telefonu çok, parası çok.
Ablacığım ondan değil.
Ya
mahalle bakkalı
Paranın insanlarda olup olmadığı telefondan mı ibaret?
Ya market zincirleri var.
Eşini neyle arıyorsun?
Alım gücü var, herkes geçinebiliyor yani.
Anneni neyle arıyorsun? Telefonla arıyorsun, doğru mu?
Telefonla.
İşte bitti.
Ben sıkıntı yaşamıyorum ki, benim aldığım para bana yetiyor
Mesele telefon diyorsun ya abla, ondan dolayı diyorum ben.
Geziyor bak.
O zaman sen yüksek para alıyorsun.
Yo, eşim asgari ücret alıyor. Elhamdülillah kendi evimiz şükürden başka bir
Amcaoğlu sende para var. Sen kenara çekil. Para olmayanlar konuşsun.
Ben
Ben para olmayanları savunuyorum zaten. Anlatabiliyor muyum? Savun bakayım nasıl? Kayınpederin olmasa aç. Savun, bende para yok.
Yok gene değilim.
Ya ambarda darı yok, evde karı yok.
Elhamdülillah.
Sana hayırlı işler spor.
Ne? Benim şu anda 50 bin lira emekli maaş almam lazım ki ben 20 bin lira emekli maaş alayım.
Bir de ıspanak aldım. Başka bir şey almadım.
Allah Allah 10 bin lira Ne?
Bir kilo ıspanak, bir kilo şalgam. 100 lira para.
Maaşını 10 bin lira yaptı.
Hani ne zaman 10 bin lira yaptı? Nereye yaptı? Kime verdi? Ya açıklasın canım. Aldım parayı. Alamadım daha. Belli de değil vereceği vermeyeceği. Çünkü hiçbir zaman sözünü tutmuyor ki. Kim sözünü tutuyor? Tutmuyorlar işte. Millet emekliye para vermemesi için şeytan kaçıyor, dışarı kaçıyor, ondan sonra içeriye koşa koşa geliyor. Kızdınız tabii. Memlekette adalet yok memlekette. Memlekette adam sandık gelsin, o zaman görüşürüz.